Ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Twitter hesabından oldukça da dikkat çekici mesajlar içeren bir video paylaştı. Geçmişin hatalarının sorumluluğunu almalıyız. Bu nedenle helalleşme yolculuğuna çıkıyorum dedi.
Geçmişten gelen küskünlüklere ve öfkeye bağlı kalmaya devam edersek ülkemiz bu felaketleri gelecekte de yaşamaya mahkum olacak. Onun için artık helalleşme zamanıdır. Ne pahasına olursa olsun toplumsal ilişkilerimizi güçlendirmek ve yaralarımızı iyileştirmek için geçmişte yapılan hataların sorumluluğunu almayı ve bunlar için birbirimizden helallik istemeyi bilmeliyiz.
Evinde çektiği videoda dikkat çekici ifadeler kullandı. Helalleşme yolculuğuna çıkıyorum dedi.
Benim liderliğini yaptığım partinin de geçmişte yarattığı derin yaralar vardır. Ben bu yaraların kapanması için helallik isteme, helalleşme yolculuğuna çıkıyorum. Geçmişte kırdığımız, korkuttuğumuz topluluklarla, farklı hayat tarzlarının temsilcileriyle buluşmalarıma başlayacağım.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu kez sadece AK Parti iktidarını ve Cumhur İttifakı'nı eleştirmedi. Kendi partisine yönelik de eleştirileri oldu.
Açık konuşacağım. Sadece AK Parti iktidarından bahsetmiyorum. Biz dahil geçmişte tüm iktidarlardan bahsediyorum. Neden bu devleti her gelen iktidar sürekli yıpratıyor?
Konuşmasını Mevlana'nın sözleriyle bitiren Kılıçdaroğlu, iktidara gelmekten çok daha önemli bir vizyonu olduğunu ifade etti.
Bu ülkenin bu makus talihini değiştirmek istiyorum. Ben ömrümde bu ülkede nefreti ve sevgiyi bolca gördüm. Ve sevgi hep daha güçlü oldu. Artık sevgiye bu savaşı kazandırma zamanı. Affetmeyi ve affedilmeyi kucaklayarak helallik istemeyi ve vermeyi başarmalıyız. Mevlana'nın bir sözüyle bitireyim bari. Dünle birlikte gitti cancağızım. Ne varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım.